Herkese yeniden merhaba. Belçika Güncesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 başlık altında Belçika'dan bahsediyor olacağım. Bunlar tamamen benim kendi edindiğim bilgiler, yaşayıp deneyimlediğim şeylerle alakalı olacak. İlk başlığımız Belçika'da yaşam maliyetleri. Öncelikle biz Flaman bölgesinde oturuyoruz. Oturduğumuz şehir de büyük şehirlerden biraz daha uzakta. Bunu tercih etme sebeplerimizden bir tanesi de buranın biraz daha küçük, biraz daha sessiz, sakin olması ve yaşayan kişilerin de çoğunlukla Flaman olması. Bu yüzden burayı tercih ettik. Bizim oturduğumuz ev 3+1, bahçemiz var ve bu ev için aylık 700 euro kira ödüyoruz. Bir tane de küçük kapalı garajımız var. Bunun için de aylık 150 euro kira ödüyoruz. Yani aylık toplam 850 euro evimiz için ödediğimiz bir kira bedelimiz var. Bunun dışında aylık faturalarımız, elektrik ve gaz ikisi beraber ödeniyor. Bunlar için de aylık bir tutar belirliyorsunuz. Bunu kendiniz belirliyorsunuz. Biz aylık mesela 100 euro gibi bir ücret belirledik ve her ay düzenli 100 euro ödüyoruz elektrik ve gaz için sabit. Yıl sonunda bu hesaplanıyor. Fazla harcamanız varsa veya eksik harcamanız varsa buradaki farkı devlet size ödüyor veya siz devlete ödüyorsunuz. Su için de aylık 30 euro gibi bir faturamız geliyor. Bunu da 3 ayda bir ödüyoruz. Yani 3 ayda bir 90 euro su için fatura ödüyoruz. Bunun dışında eşimin ve benim telefon faturamız, evimizin internet faturası. Bu üçü için de aylık 130 ila 140 euro arası bir ücret ödüyoruz. Ve bunlar sınırsız kullanım. Hani telefonlarımız, internetlerimiz vesaire sınırsız kullanım. Bu sizin seçtiğiniz operatöre bağlı değişebiliyor. Mutfak masraflarımız da aylık 400, maksimum 500 diyebiliriz. Maksimum 500 euroya bütün her şeyinizi alıp işte mutfak alışverişinizi tamamlayabiliyorsunuz. Onun dışında da kızımın eğitimi. Kızımın eğitimi için okuluna bir ücret ödemiyoruz. Sadece okula kayıt olurken 7 euro bir ücret ödemiştik. Bu 7 euroyu da burada küçük çocuklar floresanlı yelek giyiyorlar. Bunun için ödedik. Onun dışında şu an bir ekstra bir ücret istemediler bizden. Yani bizim maliyetlerimiz bu şekilde. Burada yaşayan biri hayatını kolaylıkla idame ettirebilecek rakamlar olduğunu düşünüyoruz. Biz deneyimlediğimiz şeylerden yola çıkarak. Diğer başlığımızda eğitim ve iş imkanları olacak. Diğer başlığımıza geçebiliriz. Eğitim ve iş imkanları. Burada okullar devlet okulları ve Katolik okullar olarak ikiye ayrılıyor. Aslında ikisinin de arasında çok bir fark yok. Hatta Hiç fark yok diyebilirim. Sadece devlet okullarında dini dersler olabiliyor bazen. Ama Katolik okullarda buradaki din neyse, işte neye inanılıyorsa onların eğitimi veriliyor. Ama bunlar da birinci sınıfta başlıyor diye biliyorum. Benim kızım 3 yaşında, şu an okul öncesi bir eğitim alıyor burada. Yani biz Katolik okul tercih ettik. Çünkü mesela Miray'ın sınıfındaki bütün herkes Flaman, işte Alman, İngiliz. Miray sınıfındaki tek Türk öğrenci. Bunu da hani Türkçe konuşamayacağı için, zaten yanında bir arkadaşı olmayacağı için Türkçe konuşan, Flemenkçeyi daha kolay, daha rahat öğrenebileceğini düşündüğümüz için Katolik okula gönderdik. Yani ne kadar fazla maruz kalırsa buna daha kolay öğrenebileceğini düşünüyoruz. Devlet okullarında da, her devlet okulunda olmuyor bu sanırım ama bazı dini dersler de verilebiliyormuş işte Müslümanlığa dair. Bu şekilde Miray'ın okulu yaptıkları etkinlikler, işte eğitimler olarak birazcık daha farklı. Yani burada mesela şöyle bir şey var. Okullar genellikle doğayla, işte doğallıkla iç içeler. Hava ne kadar soğuk olursa olsun, işte kar da yağsa, yağmur da yağsa, ona göre giyindirerek çocukları ormana götürüyorlar. İşte ormanda yürüyüş yaptırıyorlar, mantar toplatıyorlar, işte yapraklar topluyorlar. Bu şekilde bir eğitimleri oluyor. Yani birazcık daha çocuklara sınıfa kapatmaktan, işte oyuncaklarla etkinlik yaptırmaktan daha ziyade bunları yaptırıyorlar. Yani çocuklar hayata erken atılıyor birazcık burada. Okula başladıktan sonra hayata atılıyorlar tamamen. Her şeyi kendileri öğretiyorlar. Kendileri yapmak zorundalar. İşte Miray mesela 3 yaşında ama tuvalete kendisi gitmek zorunda. İşte montunu kendisi giymek zorunda. Atkısını, şapkasını kendisi takmak zorunda. Beslenme çantasını kendisi getirip açıp işte yemek zorunda. Bunlara zorunda zorunda diyorum ama aslında çok da güzel bir şeyler. Çünkü evde de okulda ne görüyorsa onları yapmaya başlıyor bir süre sonra. İş imkanları olarak da aslında yaşadığınız her şehirde bir işte Türkiye'de mesela atıyorum nasıl İşkur varsa burada da ona benzer kurumlar var. Bizim yaşadığımız şehirde mesela VİDAP var. VİDAP'a gidiyorsunuz, işte randevu alıp gidiyorsunuz. Ve işte size soruyorlar hani ne yapabilirsiniz? Sizin mesleğiniz nedir? Ya da aldığınız bir eğitim, aldığınız bir sertifika var mı? Bunları sunuyorsunuz. Ve bu sunduğunuz belgelere, sertifikalara karşı size bir iş arayışına giriyorlar. Aynı zamanda siz kendiniz de tabii kendiniz için iş arayabilirsiniz. Uygun bir iş olduğu zaman size mail atıyorlar. Hani böyle böyle bir pozisyon var. Size uygun olabileceğini düşünüyor gibisinden.
Bu şekilde de iş bulmanız kolay olabilir. Yani burada her türlü meslek var. Yaptığınız her türlü, her meslekte hiçbir şekilde sınıflandırma yok. Yani kuryelik de yapabilirsiniz, Uber de yapabilirsiniz. İşte kablo işi çok fazla burada. Kablo işi yapabilirsiniz. Tır şoförlüğü yapabilirsiniz. İşte memursanız eğer memurlukla ilgili işte burada bir şeyler yapabilirsiniz gibisinden. İnsanlar eşit. Herkes kendi arasında bir sınıflandırmaya sahip değil. Bu şekilde ilerleyebiliyorlar. Bu da oldukça güzel bir kavram bizim için. Çünkü yani <clears throat> ne iş yaparsanız yapın ya da nerede oturursanız oturun ya da nasıl bir arabaya binerseniz binin. Hiçbir şekilde hani kimse dönüp de bir şey demeyi geçiyorum artık. Hani bakılmıyor bile. O yüzden güzel ve rahat <laughs> bizce. Bu şekilde diğer konumuz da dil öğrenme süreci. Dil öğrenme sürecine de geçebiliriz. Üçüncü başlığımız dil öğrenme süreci. Burada 4 farklı dil konuşuluyor. Flemenkçe, Fransızca, Almanca ve İngilizce. Çoğunluk Flemenk olduğu için yani biraz daha aslında oturduğunuz bölgeye de göre değişebilir. Fransız bölgesinde oturuyorsanız Fransızca konuşuluyor. İşte Flaman bölgesinde oturuyorsanız Flemenkçe daha çok konuşuluyor. Sıralamaya koyacak olursak Flemenkçe, Fransızca, İngilizce ve Almanca olarak gidiyor konuşulan diller. Yani Flemenkçe konuşan biri ya da Flaman olan biri zaten İngilizce ve Fransızcayı da konuşuyor oluyor çoğunlukla. Bunlardan herhangi birini biliyor olmanız sizin için bir avantaj olacaktır. Ben mesela bunu şu şekilde yapmıştım. Ben 3 aydır Belçika'dayım ve buraya gelmeden önce Türkiye'deyken başlamıştım dil eğitimi almaya. Şu an hala devam ediyorum. Bir yıldır Flemenkçe ders alıyorum online olarak. Şu an mesela A2 seviyesindeyim. Yani tamamen Flemenkçe konuşabiliyor olmasam da mesela işte bir yere gittiğim zaman işte kendimi anlatabiliyorum veya kızımın öğretmenleriyle hani ufak tefek konuşabiliyorum. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Önceden bir eğitim almaya başlayarak ilerleyebilirsiniz. Hiç dil bilmeden gelseniz bile burada bir önceki konuda bahsettiğim işte VIDAP üzerinden ücretsiz dil kursları veriliyor devlet tarafından. Bunlara kayıt olabilirsiniz geldiğiniz zaman. Bunlar da ben şu an bu kurslara gitmiyorum. İşte uyum kursu veya dil kursuna gitmiyorum. Henüz başlamadım ama bildiğim kadarıyla işte kur kur oluyor ve belli bir başlama tarihleri oluyor. İşte aynı şekilde VIDAP'a gidiyorsunuz. İşte ben dil öğrenmek istiyorum, dil kursuna kayıt olmak istiyorum diyorsunuz. Size işte burada belli başlı işte eğitim veren kurumlar var. İşte CVO, LBC, işte hatırladıklarım. Bunlardan birisine kayıt oluyorsunuz ve kurslara dil öğrenmeye başlıyorsunuz.
Bunlar da mesela şöyle, gittiniz, derse başladınız. Sınıfınızda Türk varsa onunla kesinlikle Türkçe konuşamıyorsunuz. Yani ders ve sınıf içinde bu yasak. Teneffüslerde veya işte aşağı kantine indiğinizde konuşabilirsiniz. Öğretmen görmediği takdirde bu arada. Bu şekilde kurs alarak da öğrenebilirsiniz. Flemenkçe bilmeniz sizin için büyük bir avantaj olur her anlamda. Onun dışında da diğer dilleri de dediğim gibi konuşabilirsiniz. Bu şekilde bildiğim her şeyi anlatmaya çalıştım. <laughs> Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için de. Beni takip etmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.